Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Bannerlarımız belli oldu. Şimdi bannerlarımızı hızlıca inceleyeceğiz, yorumlayacağız. Havalar son zamanlarda çok dengesizdi. Havalar da düzelmeye başladı gibi. Umarım bu havalar güzel günlerin habercisidir. Evet, bannerlarımız. Şimdi Kinich ve Raiden Riran görüyor. Bir de biliyorsunuz ki Inazuma nostalji bannerımız olacak ama onun için ayrı video yapacağım. Şimdilik bu bannerla ilgili konuşacağız. Ay başım döndü çevir çevir. Açıkçası banner'a şöyle bir genel bakınca yani her karakterin e, kullanacağı bir dost <laughs> dost destek karakteri koymuşlar. Bir de Lynette var. Bakalım şimdi ne olmuş bu banner. Kinich'le başlıyoruz. Kinich, Natlan ana hasarcısı. Kendisi yanma takımlarını seviyor genel olarak. O yüzden Emily karakteri onun için önemli bir takım arkadaşı. Escoffier ile de birlikte çalışabiliyor bu arada. Hem erime hem yanma yapmak istediğimiz takımlarda Escoffier'in verdiği hasar güzel olduğundan mutlular. Açıkçası karakteri kurarken Natlan üretilebilir silahını eline verebildiğinizden silah konusunda çok fazla düşünmenize gerek kalmıyor. Zaten seti Obsidian, Obsidian seti henüz Yadigar kasasından çıkmadığından onun için birazcık uğraşabilirsiniz. Takım yıldızı olmadan çalışabilen bir karakter ama en yakın takım yıldızları, ilk ve ikinci takım yıldızları güzel hasar artışı sağladıklarından belki düşünebilirsiniz. Özellikle ikinci takım yıldızı doğa direncini kırdığından hem kendisi hem de takımdaki varsa eğer diğer doğa karakterlerinin hasarını arttıracağından tercih edebilirsiniz. Diğer hasarcımız Raiden'e geçelim. Raiden aslında birazcık daha farklı. Onu hem ana hasarcı olarak kullanabiliyorsunuz takımda, sahada durduğu haliyle. Hem sahada çok fazla zaman harcamasın deyip destek hasarcısı olarak koyabiliyorsunuz. Bir de aşırı çiçeklenmede güzel çalışan bir karakter. O açıdan kurulumu da çok rahat oluyor. Daha esnek olabilecek bir karakter Raiden. Ama tabii ki şimdi özellikle ana hasarcı hali düşününce, düşünülünce Natlan karakterleriyle beraber birazcık oyundaki güçlü hasarcı dengesi değiştiğinden dolayı Raiden'e iyi bir yatırım yapmanız gerekir ki çok geride hissetmeyin kendinize. Takımları hala belli başlı hiçlik sarmalı içeriğinde çalışabiliyor. Aşırı çiçeklenme takımında kullanacaksanız zaten direkt kendisine element ustalığı parçalarını veriyorsunuz. Kayıp cennet çiçeği Yadigar setinden. Eline yine bir element ustalığı silahı veriyorsunuz. Mesela burada var zaten ejder, ejder laneti silahını veriyorsunuz mesela. Üretilebilir seçeneği de mevcut. Bu şekilde karakteri kurabiliyorsunuz. Ama ana hasarcı olsun dediğiniz noktada amblem setini veriyorsunuz ve düz bir hasarcı olarak kasıyorsunuz. Öyle bir durumda genel olarak ikinci takım yıldızını istiyoruz. Düşman savunmasının bir kısmını göz, görmezden geldiğinden ötürü. O zaman da dört yıldız balık tutarak elde edebildiğimiz yakalayan mızrak işini görebiliyor. En ulaşılabilir hallerini söylüyorum karakterlerim böyleyken biliyorsunuz. Yani karakteri kullanmak istediğiniz zaman takım bulma zorluğu yaşamazsınız genel olarak. Çünkü sahada kalmasın dediğiniz noktada bir elektrik yüklü takımına da koymayı tercih edebilirsiniz. Yüksek voltaj takımına da koymayı tercih edebilirsiniz gibi seçenekler de mevcut. beş yıldızlarımız bu şekilde genel olarak. dört yıldızlarımıza geçelim. Lynette. Şimdi Lynette bir rüzgar karakteri. Rüzgar karakteri ne demek? Direnç kıracak benim takımımda demek. Yeşil gölge kullanacak demek. Okey. Takımdaki karakterlere göre saldırı yüzdesi de sağlayan bir karakter. Açıkçası biliyorsunuz rüzgar karakterlerinde bu rollerde çok fazla seçeneğimiz mevcut. Bunun dışında çok fazla güzel seçeneğimiz mevcut. Yani Lynette diğer iyi seçenekler yoksa, mesela Sucrose'unuz yoksa, Kazuha'nız yoksa daha fazla kullanmayı tercih edebileceğiniz bir karakter. Diğerleri varsa neden Lynette'e geçeyim diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu karakterler sizde yoksa Lynette işinizi bu rollerde görebilecek bir karakter. Takım yıldızı olmadan çalışır. İlk takım yıldızı element patlamasının emme kuvveti, emme kuvveti değil, yani girdap kuvveti diyeyim. Onu arttırır. Girdaplama kuvveti, yani düşmanları çekme kuvvetini arttırır. İkincisi ekstra hasar ve ekstra element uygulama olduğundan düşünebilirsiniz. Altıncı takım yıldızı kendisinin silahına element uyguladığından rüzgar elementi vurmaya başlıyor Lynette. Böylelikle de bir hasarcı olarak kullanmayı tercih edebildiğiniz noktada kullanmak isteyebilirsiniz. Ama tabii ki o zaman da daha iyileri var. Sadece karakteri seviyorsanız ve mesela sizin çok güçlü destek karakterleriniz vardır. Onları kullanarak bu takımı taşıyabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Zaten eline klasik bir şekilde ya kurban silahını verirsiniz ya Favonius verirsiniz bir destek karakteri olacağından. Dediğim gibi yeşil gölge kullanacak. Ondan sonra karakterinize dizmiş olursunuz ve takımınıza koyarsınız. Her zaman benim açmayacağım bannerlara koyun Lynette'i, tamam mı? Her zaman benim açmayacağım bannerlara koyun. Evet, gelelim Sara'ya. Ee, Sara saldırı yüzdesi veren bir destek karakteri. Fakat kullanımı birazcık konforsuz, yüklü saldırı yapması gerekiyor bu özelliğini gerçekleştirmek için. Bu da birazcık alanda daha fazla kalacağız manasına geliyor. Yani dümdüz bir şeye vur ve ver bize, değil mi onu? Yani çok eski karakterlerden. O yüzden anlıyorum diyeceğim ama yani Faruzan gerçeği de var. Ya bunun çok iyi çalışmadığını biliyor olman gerekiyor artık e, Hoyoverse. Yani bir karakteri konforsuz yapmak için uğraşıyorlar bazen özellikle. Neyse, e, eğer ki ikinci takım yıldızına sahipseniz o konforsuzluk birazcık daha rahatlayacaktır. Altıncı takım yıldızı ise Elektrik karakterlerinin crit hasarını arttırdığından Sara'yı elektrik karakterleri için, yani elektrik hasarcıları için en iyi destek karakteri haline getiriyor genel olarak. O yüzden de Raiden'in en iyi takım arkadaşlarından, en iyi destek karakterlerinden Raiden'i böyle ana hasarcı olarak kullanmak istediğiniz noktada. Onun da eline zaten Favonius yayını verirsiniz ya da işte atak yüzdesi veren silahları verebilirsiniz. Temel saldırısı yüksek silahları verebilirsiniz. Sağladığı bonus daha iyi olsun diye. Setini de asil minnettarlık gibi setler vererek karakteri dizip takımlarınıza koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bu onu çok her takıma giren bir karakter yapmıyor. Thoma ise bir kalkan karakteri. Thoma'nın kalkanı birazcık farklı çalışıyor. Çok güçsüz bir kalkanı yok ama çok güçlü bir kalkanı da yok ve kalkanın sahada olan kişi normal saldırı yaptıkça güçleniyor. O yüzden de zaten her takıma giren bir kalkan karakteri olamıyor. Onu böyle işte Yoimiya gibi karakterler kullanabiliyor ama Kinich de kullanabiliyor. O açıdan da güzel burada olması. Bunun dışında kalkan olmasının yanında böyle bir ekstra bir hasarı yok. Element yüklemesi yavaş ama element yüklemesinin yavaş olması hem bu şekilde kullandığınız takımlarda kötü bir şey olmuyor. Çünkü genel olarak kötü bir şey olmuyor çünkü ana hasarcınızın element yüklemesini istiyoruz ya, o büyük hasarı çıkarabilsin diye. Yani element reaksiyonumuzu bozmamızı engelleyebiliyor diyebiliriz. Ya da yavaş element yüklüyor oluşu onu filizlenme takımlarında daha rahat kullanıp, kullanabilmemizi sağlıyor. Biberlerimizi yaratıyoruz ortamda. Sonrasında da işte Thoma'nın yavaş yavaş ele- elektrik <laughs> diyordum, ateş vurarak o biber, biberleri patlatmasını ve filizlenme hasarı çıkarmasını sağlıyoruz. Bu şekilde de kullanmayı tercih edebilirsiniz. Sadece yani filizlenme takımları çok böyle konforlu takımlar değil genel, genel olarak. Filizlenme takımını da kullanacaksanız element ustalığı gidiyorsunuz tamamen. Cennet çiçeği setini vererek. O yüzden yine buradaki Ejder Laneti silahını kullanabilirsiniz. Bu element ustalığı verdiğinden bu silah. Normal bir şekilde kalkan için kana- kanalınıza ya takımınıza <laughs> koyacaksınız. Can yüzdesi gidiyorsunuz. Eline de e- e- enerji veren silahları verebilirsiniz. Buna üretilebilir silahlar Kitay'ın de dahil, yani hani silah konusunda falan da sıkıntı çekmezsiniz Thoma'yı kullanmak isterseniz, ama dediğim gibi Thoma da böyle her takıma şlöp diye koyabileceğiniz karakterlerden değil. Gelelim silah banner'ımıza. Şimdi silah banner'ının şöyle bir sıkıntısı var. Bu çok iyi bir silah banner'ı değil genel olarak. Önce bunu söyleyeyim, tek tek de konuşacağız. Ben biliyorsunuz ki beş yıldız silahlar için şunu değerlendiriyorum her zaman. Bu silahı, bu silahı, bu silahı, bu silahları ben başka kimler için kullanabilirim? Ya zaten biliyorum bu silah işte kim için en iyi silah olacak genelde. Bu silah da Raiden'in en iyi silahı olacak yani ana hasarcı olduğu senaryolarda. Bu, bu bariz zaten. Evet tabii ki bazı beş yıldız silahlarla aralarında çok büyük farklar olmayabiliyor. O yüzden ana silahlarına gitmeyi tercih etmeyebiliyoruz ama Asıl dikkat ettiğim şey bu silahlar kimler? Bu silahları kimler kullanabilir? Ya açıkçası bu silahları kendi karakterlerinden başkası zorlanır kullanırken. Onu da şöyle açıklayayım. Yani Kinich'inki pasifinden faydalanmak zor. O yüzden yani dümdüz bir yüzde on birlik mi bir crit oranı veriyordu. Bunun için böyle bir stat olsun karaktere diye kullanabileceğiniz bir durum olacaktır. Çünkü diğer çift elli kılıç karakterlerinde yanma ya da filizlenme odaklı gitmiyoruz genel olarak o takımlarda. O karakterlerin en güçlü takımları bu reaksiyonların olduğu takımlar olmuyor manasında söylüyorum bunu. Raiden'de ise güzel saldırı yüzdesi vesaire sağlıyor ama ana statı enerji yüklemesi olduğundan bunu genel olarak destek karakterlerine ver- vermeyi tercih ediyoruz. Çünkü destek karakterlerinin genelde enerjiye ihtiyacı olabiliyor, hani element patlamalarını falan kullandığımızda. Pasifinden aldığı saldırıda ek, güzel bir ekstrası oluyor. Ama isteriz ki ana hasarcımızın kullandığı silahın ana statı işte böyle critler versin ve hangi stat'tan yükseliyorsa işte can mı, saldırı mı, savunma mı onu versin isteriz genel olarak. Eskiden daha iyi değerlendirebildiğimiz bir silahtı, bir mızraktı ama onun üzerine çok fazla mızrak karakteri geldi. O sebeple de bu mızrak da geride kalmış oldu. Ama şöyle bir şey var, mesela Kinich'in silahını almak istiyorum diyelim. Raiden'in silahı çıksa yani benim bu silahı verebileceğim güzel destek karakterlerim var. İşte Xiangling'e de verebilirsin. E, mızrak karakteri olan karakterlerine <laughs> direkt verebiliyorsun yani. Rosaria'ya verirsin, Shenhe'ye verirsin vesaire vesaire. Ama ben mesela Raiden silahını çıkarırken Kinich'im yoksa Kinich'in silahı bana gelirse birazcık peki olabilirim. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Gelelim dört yıldızlarımıza. Kirişsiz yay element ustalığı veren bir silah. O yüzden element ustalığı seven silah karakter, ay, yay karakterlerinize <laughs> verebilirsiniz. Akla ilk gelen zaten Venti oluyor. Ama <laughs> Venti olanı oyundan sinir silindiği için Fischl mesela güzel kullanıyor hala bu silahı, o konuda sıkıntı yok. Aslan kükreyişi olması gerekiyor bu silahın isminin. Ya aslan kükreyişi saldırı yüzdesi veriyor ana stat olarak. Altında da elektrik ve ateş yüklenmiş düşmanlara daha fazla vurmamızı sağlıyor. Yani o kadar fazla seçeneğimiz var ki artık silah olarak üretilebilir düz kılıçlarımız da daha iyi performans göstermemizi sağlayabiliyor bu silahtan. O yüzden yani bu silah var. Ejder Laneti aslında hala kötü bir silah değil. Çünkü element ustalığı istediğimiz noktada Ejder Laneti'ni direkt koyabiliyoruz. Belki üretilebilir silahımız var element ustalığı olarak ama bu çok daha net bir seçenek olabiliyor. Favonius'un çift elli kılıcı biliyorsunuz enerji veren bir silah ve takıma da enerji sağlayabilen bir silah. Yani destek karakterlerimize vermeyi tercih edebiliriz öyle, öyle bir noktada bunu. Favonius serisi kötü bir seri değildir. Algının gözü ise Bu da ana stat olarak saldırı yüzdesi veriyor. Ya algının gözüne gelene kadar daha ne gözler var karakterlerimize verebileceğimiz. O yüzden yani algının gözü de bu oyunda olan bir silah. Ekstra böyle çok yorum yapabileceğimiz bir silah olmuyor. Bunlar yani oyunun en başından beri olan silahlar olduğundan dolayı bunlar. Bunların üzerine üretilebilir güzel seçeneklerimiz de geldiğinden birazcık böyle bu silahlar kenarda durabiliyorlar. Hala birazcık kirişsiz yerle işte ejder laneti birazcık daha böyle e, seçeneklerimiz arasında aklımıza ilk gelen iyi seçeneklerimiz olabiliyorlar genel olarak ve yorumlar bu şekilde bannerlarla ilgili. E, nostalji banner, banner'ını da ayrı yapacağım dediğim gibi çünkü o daha uzun, yani çok fazla karakter silah falan var orada. Böyle teşekkür ederim beni dinlediğinizden ötürü. Umarım ki istekleriniz gerçekleşir. Yani ben de mesela bir onlu atayım, benim direkt C altı olsun. Lynette'im değil mi? Böyle arkadaşlar, teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğene tıklarsanız beni mutlu edersiniz. Abone olmak isterseniz de abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Beni daha fazla desteklemek isterseniz de katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Ben Gamze, Genshin Impact'le ilgili içerikler üretiyorum. Herkese iyi günler.